Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün bu sefer Lucky Block Skywars değil, Aliens Attack oynuyoruz. Size oyunu kısaca özetleyeyim. Şimdi biz bir yerdeyiz ve uzaylılar dünyaya saldırıyor. Biz de bu elimizdeki silahlarla uzaylıları öldürmeye çalışıyoruz ve oyun başladı, evet. Bu canımız da var. 1500 canım var, vay canına. Evet, uzaylılar 4 saniye sonra geliyor. Arkadaşlar yukarı çıkın. Arkadaşlar. Evet, hepimizde de zırhlar var gördüğünüzde. Aha, uzaylılar gelmeye başladı. İlk zaman kolay ama sonra aşırı zor. Yani gerçekten aşırı zor. Uzaylı yürü git buradan. Bu arada arkadaşlar daha fazla böyle Minecraft'ta benzeyen bu oyunun işte. Bu oyunun ismi bu arada Blockman Go arkadaşlar. Daha fazla Blockman Go'dan oyun oynamamı istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Şurada bir bug vardı. Şöyle şuraya çıkabiliyordum. İşte bu bug'ı yaptım. Artık uzaylılar bana kolay kolay saldıramaz. Evet. Bakın görüyorsunuz bir sürü adam var. Sonra uzaylılara saldırıyoruz. Sonra mermisini değiştirelim bakalım. Şurada çiftçi uzaylı var. Çiftçiye benziyor lan bu. Ben buna çiftçi uzaylı diyorum arkadaşlar. Evet bakalım. Arkadaşlar buraya gelin. Biraz yeni ineyim de biraz savaşayım şöyle. Öl bakayım. Öl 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 öl. Üf, üf, üf. Oyunda bayağı ses çıkabilir arkadaşlar. O yüzden oyunun sesini biraz kıstım. Çiftçi uzaylı. Oha, iki tane birleşmişler lan. Düş. Dur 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 dur. Düş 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 düş. Düş. Allah. Benim canım kaldı. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar beni koruyun. Yumruk açacağım ben. Yumrukla savaşmayı deneyeceğim bakalım. Gel lan buraya. Yumruğa gel lan, yumruk meselesine. Al sana. İşte bu, yumrukla öldürdüm. Bu kadar basit, easy. Evet. Oyun sesi ben biraz daha çıkacağım. Şu an bilmiyorum. Video çok ses gidebilir. Kız şöyle birazcık daha kız. Birazcık da açısı var. İnşallah şu an hiçbir ses gelmiyordur. Evet, evet, evet. Hemen şöyle şuraya da çıkalım. Ben biraz, aha. Uzaylı. Uzaylılar geliyor. Oha, oraya siz nasıl çıktınız? Evet arkadaşlar, bu videoya bol bol like atın. Like at. Allah. Ya ödümü lan ya. Tövbe, ne yapıyorsun sen? Eş. Eş. Lan. Git buradan. Pislik uzaylı. Arkadaşlar bu uzaylıyı görünce aklıma ne geliyor biliyor musun? Demek ki man. Söyleyemiyorum, böyle saçma sapan söylüyorum çünkü anlamı çok ayıp. O küçük şeyini bana ver. Niye böyle bir şarkı yapıyorlar? Çocuklar hep bunu söylüyor. Küfür ediyor. Bilmeden küfür ediyor küçük çocuklar. Bu şarkıyı yapanım ben tüy buradan.
Niye şarkının Türkçe anlamı o küçük şeyini bana ver? Niye? Her neyse. Şimdi siz benim dediğimi anladınız mı? Anlamıyorum. O ne lan? Salyangoz, evet. Salyangoz uzaylısı bu arkadaşlar. Öldü. Ne oluyor lan? O nasıl ölmüş? Arkadaşım sen oraya nasıl çıktın? Ben de çıkmak istiyorum. Bana öğretir misin? Oha, sen de burada bu arada minigun var. Şöyle ben bir şey değiştireyim bakalım. Birazcık böyle oynamak istiyorum. Level 2'ye oyunda level de atlayabiliyorsunuz ve Blockman Go'daki ismimi görebiliyorsunuz. Karanlık Lord 78. Beni ekleyebilirsiniz. Uzaylı yürü git. Al bakayım. Al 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 al. Tamam. Arkadaşlar şuradan da yeni silah alabiliyorsunuz. Benim 700 1500 572 param var. Bu da 1500 para. Alamıyorum. Biraz para toplamam lazım. Öl bakayım sen gel. Gel sana vurayım biraz. Sen biraz kaşındın. Ve burada tavşan da var. Tavşan uzaylı. Hayır, tavşan uzaylı değil de yani. Niye bizi sallıyor? Lan benim canım çok az kalmış. Eyvah. Gelmeyin bana. Gelmeyin bana. Benim canım çok az. Ölmek üzere, ölmek istemiyorum. Bu hayatta yaşamak için daha çok gencim. Gelmeyin hoş. Bana vurmayın. Ya canım çok az kaldı. Şöyle mermi değiştireyim. Kaç. Bana gelmeyin lütfen. Oğlum benden başka adam mı yok sanki burada? Gidin buradan. Gidin gidin gidin. Beni takip ediyorlar. Olamaz, kaçmalıyım. Bu oyunda da hızlı koşamıyorum ya. Allah, durdum yanlışlıkla. Gelmeyin dur. Şöyle sıkabilirim. Öyle bakalım. Aha, level atladım. Level up. Kaç level olmuşum? 3 level oldum. Aa, bir kişi ölmüş. Maalesef. Aa, gidiyor. Gitti. Niye bizi bıraktın? Neyse. O bizi bıraktı artık. O artık hayatta değil. Arkadaşlar bu arada ölünce de şey oluyor. Şuraya çıkacağım. Çok iyi canım bak. Ben çıkmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar ölünce de otomatik olarak izliyoruz. Mesela o beni izliyor olabilir. Ne diyor? 7 6 saniye sonra bitiyor mu? Ne oluyor? Blockman Go. Tamam tamam. Tekrar mı geliyor? Oha, adam level 63. Yuh. Ben bu oyunda Blockman Go'yu ben birkaç yıllar önce oynamıştım. Yani en fazla ben 20 level falan oldum. Bu adam 63. Helal olsun yani. Niye istiyor? Aa, çiftçi uzaylı git buradan. Ben buna çiftçi uzaylı diyorum. Çünkü çiftçiye benziyor. Ben şuraya çıkayım bakla. Bak bak bak. Ah, ne oluyor? Allah. Çıktın mı? İşte bu, çıktım. Artık burada uzaylı ateş edebilirim. Alın. Alın bakayım. Al al. Hayya huya.
Oha, sen elmas şeysin. Bu arada arkadaşlar buradan kendimize zırh da alabiliyoruz. Ama zırhlar da çok aşırı pahalı yani. Sen nasıl elmas zırhı aldın? Oha! Level 1000. Şuş. Adam level 1000. Allah, düştüm. Ama canım gitmiyor, tamam. Oha! Astronot bile saldırıyor lan. Ben kim vuruyor? Ben soracağım seni. Salyangoz seni. Lan şarj bitiyor ya. Hay ben şarjı. Lan öleceğim. Her neyse, şarj daha 15, bir şey olmaz. Benim telefon şarjı gerçekten çok yavaş bitiyor. Aa, saldırın. Bu arada arkadaşlar ben Blockman Go'yu tekrar oynadım. En son neredeyse bir atmıyorum. Korona yeni çıktığında oynamıştım en son oyunu. Ha, şu an uzaylı yok. Evet. Şöyle ben bir haritaya gezeyim. Şöyle. Aha da. Gidin buradan. Gidin. Burası dünya. Sizin yaşadığınız yer ise uzay. Bir de oha 7 dakika mı olmuş? Vay canına. Zaman çok su gibi akıp gidiyor arkadaşlar. Şurada da düğmeler var. Bunlar düğme mi? Evet düğme bakın. Arkadaşlar düğme. Gerçek sır ortaya çıktı. Şöyle mermiyi de değiştireyim. Acaba ben burada saklasam uzaylı gelir mi derken hemen şu çiftçi uzaylı geldi. Git. Git. Ölmek istemiyorum. Yaşamak için daha çok gencim. Kaç. Hemen yine silah. Aa! Almak üzere bana. Uzaylıları sıkınca para alıyoruz. Lan yürü git. Olamaz. Ya özür dilerim abi, özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Ben yeni bir silah alayım da siz görün. Hayır. Hayır. Lütfen vurmayın bana. Acıyın bana. Son 29 canım. Arkadaşım oraya çıkmam gerek. Yardım et. Arkadaşım. Dostum. Geldin mi? Gelemedim. Aa, öldüm. Aa, yine doğabiliyoruz mu? Aa. Öldüm artık ben. Aa, yine araba ne? Yine araba diyorum. Tövbe tövbe. Yine silah alabiliyorum. Bakın 1520 param var. Hemen alacağım o silahı. Evet arkadaşlar şimdi o silahı alacağım. İyi bakın. Aldım. Aldım işte bu. Yeni silahım. Acaba bu nasıl bir silah? Hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyorum çünkü korona yeni başladığında oynamıştım bu oyunu en son. Blockman Go'yu. Ha, bu ne lan? Ha, ölmüş. Hemen şöyle gezelim bakalım. Ha, şöyle bir uzaylı olsun. Abicim bir salın bana da uzaylı salın. Şurada bir uzaylı var. Gel bana gel. Bu silah senin üzerinde deneyeceğim.
Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Oo, bu silah taramalı lan. Allah sen ne ara geldi. Bu arada arkadaşlar canım da çoğalmış. Az önce oraya ilk başladığında 1500'dü, şimdi 1514 olmuş. Arkadaşlar her level atladığınızda bir durun lan. Allah Allah. Her level atladığınızda canınız daha çok çoğalıyor. Ve 4 seviye olmuşum ben, oley. 4 seviye oldum. Evet. Ta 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 ta. Öyle bakayım uzaylılar. Video kaç dakika? 9 dakika olmuş. Biraz sonra bitirebilirim. Abi sen ne ara öldün ya? Evet arkadaşlar, az önce birisini kaybettik. Git. Öl. Arkadaşım beni de oraya al. Lütfen. Lütfen. Beni de oraya al. Tamam. Buradan çıkmama gerek yok ki. Buradan çıkılıyor. Dur. Çıkamıyorum. Elime silah alayım ki ne olur ne olmaz. Ay buraya uzaylılar gelir. Şuradan şurası merdiven gibi. Buraya uzaylılar gelir. Ben burada durmayacağım. Bence bana göre en güvenli yer şurası. Şu adamın olduğu yer. Ben yine oraya çıkacağım. Şimdi bakın. Videoyu durduracağım ve oraya çıkacağım. Bakın iyi bakın. Ya arkadaşlar büyü bozuldu ya. Neyse oraya çıkacaktım. Bir türlü çıkamıyorum. Çık. Ben buraya çıkmak istiyorum. Ya illa elimizle mi kırayım? Çıkacağım ben buraya. Bak ol. Zıplayayım böyle biraz. Hadi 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 hadi. Bu bug'ı yapacağım ben. Neredeyim? Lan. Lan ne oluyor? Lan. Lan yürü git. Şimdi pislik uzaylı. Aa, astronot. Lan ne oluyor? Olamaz. Kaçın. O zaman ben şöyle çıkıyorum. Uzaylı beni bir sal. Beni bir sal. Beni bir sal ha. Şimdi buraya vuramazsın ki, vuramazsın ki. Arkadaşlar bu para kasma taktiği. Öl, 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 öl. Nasıl vuruyorsun lan oradan? Aa, level 4 oldum. 5 seviye oldum. Lan kim vuruyor bana? Lan aa! Her neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Evet yine öldük. Yani öldük. Nasıl uzaylılar bana sıktı anlamadım ama video 11 dakika olmuş. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün Aliens Attack oynadık. İkinci bölümde 4-5 dakika gelebilir. Hatta istediğim zaman atabilirim. Hatta bugün bile atabilirim. Her neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Aliens Attack oynadık bugün. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Bit. Bitsene. Ya bitmedi.